Devletin yaptığı ya da yapmayı planladığı yatırımların vatandaşın refahını artırması beklenirken sizin yatırım adı altında yaptığınız bütün dayatmalar vatandaşın cebine göz dikiyor. Örneğin Zafer Havalimanı. Biz yapsak elli milyon euroya mal edeceğimiz havalimanına iki bin on ikiden bugüne kadar yetmiş iki milyon euro garanti ödemesi yaptık. İşletme süresinin sonu olan iki bin kırk dörde kadar da iki yüz sekiz milyon euro ödeme yapacağız. İşte A K P'nin yatırım mantığı budur. Yatırım deyince aklınıza sadece taşa toprağa yapılan yatırımlar geliyor ama asıl yatırım ülkenin insanına yapılan yatırımdır. Ancak bu bütçede de görüyoruz ki iktidar ülkenin vatandaşına, çocuğuna, gencine yatırım yapmayı tercih etmemiş. Değerli milletvekilleri, siz iktidara geldiğiniz gün doğan bir bebek düşünün. O bebek bugün yirmi iki yaşında bir genç. yirmi iki yıllık hayatında neler görmedi ki o genç? beş yaşında okula başlasa on sekiz yıllık eğitim hayatı boyunca on sekiz kere müfredat değişti. Ne istediyse verdiğiniz cemaatler yüzünden girdikleri sınavlarda sorular çalındı, hakları yendi ve hakları yendiği için asker olamayanların yerine yerleştirdikleriniz onlara yirmi birinci yüzyılda darbeyi bile gösterdi. Bugünlerini tükettiğiniz yetmiyormuş gibi ülkenin bütün doğal güzelliklerini de katlederek yarınlarını da tüketiyorsunuz. Şimdi o yirmi iki yaşındaki genç mutsuz, umutsuz, geleceğinden hatta bugününden endişeli. Nasıl olmasın ki? Bugün on milyonu aşkın insan sokakta iş arıyor. Her beş gençten biri işsiz. beş milyon gencin gidecek ne bir okulu ne bir işi var. Ve siz o gençleri ailelerinin eline bakmaya mahkum ettiniz. Kadınlarda durum daha da kötü. Şu an her üç kadından biri işsiz. Çünkü siz kadınların kendi ayakları üzerinde durmalarının ve bağımsız birer yurttaş olmalarının önündeki en büyük engelsiniz. Öyle ki Cumhuriyet Halk Partili belediyelerin kreş hizmetini dahi siyasi saiklerle engellemeye çalışmaktan hiç utanmadınız. Sayın milletvekilleri, Cevdet Yılmaz bütçe sunumunu yaparken çok büyük bir müjde açıklarmış gibi K Y K bursunu iki bin liradan üç bin liraya çıkardık dedi. Günlük yüz lira ediyor ya. yüz liraya bugün bir öğün yemeği nerede yiyebilirsiniz? Hiçbir yerde. Bir yerde yersiniz. Kent lokantalarında, ama ona da gözünüzü dikmeyin. Yoksa bu vatandaş kreşte olduğu gibi kent lokantalarında da tokadı vurur.
Son üç yılda dokuz yüz bin öğrenci üniversite eğitimini yarıda bıraktı. Bölümlerini sevmedikleri için mi? Aç kaldıkları için aç. Ya barınamadıkları için ya ders kitabı alamadıkları için. Yani aslında hayatta kalma ile üniversite okumak arasında bir tercih yapıp hayatta kalmayı tercih ettikleri için üniversiteyi yarıda bıraktılar. Şimdi diyorsunuz ya nüfusumuz yaşlanıyor. Ya gençler çalıştığında kendilerini dahi geçindiremiyorlar. Yuva kurup evlenip çoluk çocuk sahibi olmak hayal olmuş. Bu nüfus nasıl yaşlanmasın? Bugün asgari ücretle geçinip çocuğunun beslenmesini boş gönderen bir anne babanın ne hissettiğini, o acıyı siz bilebilir misiniz? Şair Yusuf Hayaloğlu'nun dediği gibi nereden bileceksiniz? iki bin yirmi üç seçim beyannamenizde bütün öğrencilere ücretsiz öğle yemeği vereceğiz dediniz. Geldiniz onu da kaldırdınız. Ve bu bütçede yine kaç kere söylememize rağmen koymadınız. İşte o yüzden bu bütçe halkın bütçesi değil. Ali Erbaş çıkmış, Diyanet İşleri Başkanı'na bir Audi'yi çok gördünüz diyor. Ya siz bu ülkenin çocuklarına bir öğle yemeğini çok gördünüz. Adam hala Audi'nin peşinde. Değerli milletvekilleri, neden bu bütçe halkın bütçesi değil diyoruz? Çünkü iki bin yirmi beş bütçesinde de toplanan vergilerin yüzde altmış beşini yine dolaylı vergiler oluşturuyor. Yani siz milyon milyon kazanıp vergi ödemeyenlerden değil, lira lira hesap yapıp ay sonunu getiremeyenlerden topluyorsunuz yine vergiyi. Vergiyi vatandaştan topluyorsunuz da vatandaşa mı harcıyorsunuz? Yok. Paralar yandaşa aktarıyorsunuz. Bakın, kamu özel işbirliği projeleri için önümüzdeki üç yılda altı yüz seksen dokuz milyar lira ödeyeceğiz. Bu ülkede her üç çocuğun biri okula aç giderken siz altı yüz seksen dokuz milyar lirayı araba geçmeyen yollara, uçak inmeyen havaalanlarına, hasta gitmeyen hastanelere veriyorsunuz. İşte bu yüzden bu bütçe halkın bütçesi değil. İstanbul'da kiralar dört yılda yüzde bin yüz artmış. Ortalama kira yirmi sekiz bin lira olmuş. Şimdi asgari ücrete yüzde yirmi beş zam yapmayı düşünüyorsunuz ya başkanım. Sizin reva gördüğünüz ücretle bu vatandaş İstanbul'da bir ay ev dahi tutamıyor. İşte öğrenciden emekliye kadar bütün insanları kira ödeyemez hale getirdiniz ve bu bütçede barınma sorununa bir çözüm yok ya. İşte o yüzden bu bütçe halkın bütçesi değil. Bir de tabii bu beceriksizlikler gözükmesin, duyulmasın diye yaptığınız hukuk garabetleri var. Bunun en somut örneğinde de Esenyurt'ta yaşadık. Ya siz Türkiye'nin en büyük ilçesine kayyum atadınız ya, kayyum.
Sandıktan A K P çıkarsa millet iradesine saygılıyız. Aksi olursa millet iradesinin sizin için hiçbir hükmü yok. Şimdi Ahmet Hoca terörle iltisaklı diyorsunuz ya. Bakalım Ahmet Hoca'ya kimler teşekkürlerini, şükranlarını, sevgilerini iletmişler. Süleyman Soylu, A K P Genel Başkan Yardımcısı. Gelen mektuplar. Bakın Naci Bostancı, Komisyon Başkanı. Bitmedi. Biter mi? Burada kim var? Cemil Çiçek, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı. Vay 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 vay. Bakın eksik olur mu? Recep Tayyip Erdoğan. O da yollamış. Şimdi yollayanlar burada. Bugün terörle iltisaklı diyenler de burada. Eğer ki hepinizin teşekkürlerini, şükranlarını iletti Ahmet Hoca, belediye başkanı olunca Cumhuriyet Halk Partisi'nden terörle iltisaklı oluyorsa bu vatandaş artık bunu yemiyor kardeşim. Kusura bakmayın. Aslında siz de biz de biliyoruz bu işin Ahmet Hoca ile alakası yok. Siz seçimle kazanamadığınızı kayyumla yönetmenin peşindesiniz. Ve kayyumunuz her hareketiyle bunu kanıtlıyor. Üç tane başkan yardımcısı atadı sizin kayyumunuz. Birisi A K P'nin milletvekili adayı. Birisi A K P'nin belediye başkan yardımcısı, diğeri eski dönem A K P belediyesinin müdürü. İşte sebep, işte sonuç. Siz bu adamları buraya koyarak zaten bu operasyonun hukuki değil siyasi olduğunu gösteriyorsunuz. Ve sizin anladığınız millet, millet iradesi bu kadar. Ama yine soruyoruz. Siz bu kadar zulüm etseniz de yine de bu vatandaş susmuyor, haykırıyor kardeşim. İsrail'le ticareti protesto eden dokuz tane genç neden tutuklandı ya? Sizin kendi içinizde bile bu kadar olmaz diyenler vardı. Ama Türkiye'de yargı sisteminin geldiği durum bu. Adalet Bakanımız buradaydı. Sizin bir suç işlemenize gerek yok. Cumhurbaşkanının sevmediği bir iş yaparsanız zaten tutuklamanız için yeterli bir sebep. Ama sanmayın ki zulmle, baskıyla, işkenceyle bu gerçekleri örtebileceksiniz. Herkes sussa bu gençleri susturamayacaksınız. Değerli vatandaşlarımıza buradan seslenmek istiyorum. Halkımız şunu bilsin ki yaratılmak istenen bu karanlık tablo karşısında yalnız değilsiniz. Bu Gençlerin bu liyakatsiz düzen karşısında tek bir şey söyleyelim ki arkadaşlar, kameraya bakarak çaresiz değilsiniz. Emeklileri onları açlık düzenine mahkum eden bu düzen karşısında söylüyorum, çaresiz değilsiniz. Kadınlar onları sosyal, siyasal, ekonomik hayattan koparmak isteyen bu zihniyet karşısında çaresiz değil. Tek bir şey söyleyelim, hepsinin var bir çaresi, onun da adı Cumhuriyet Halk Partisi. Size söz, bu talan düzenini bitireceğiz. Size söz, bu ülkeye adalet getireceğiz. Ve bu gerekçelerle halkın bütçesi olmayan bu bütçeye red oyumu vereceğimizi söylerken geçen sene bütçe görüşmelerinde kaybettiğimiz Hasan Bitmez abimizi tekrar saygıyla, rahmetle anıyorum. Tüm sevenlerine ve Saadet Partisi grubuna başsağlığı diliyorum tekrar. Yine Milli Eğitim Bakanı buradayken dile getirdiğim bir şey vardı. Soruma ikinci soru bendeydi. Ne hikmetse bir türlü sıra gelip cevap vermedi. Şunu söylüyorum. Bu ücretli öğretmenler zaten az ücretlerini neden alamıyor kardeşim? Ödeyin, bu öğretmenlerimiz maaşlarını bekliyorlar. Hepinizi saygıyla selam.